İyi ki kırk yedi, kırk yedi yılımı Gazi Mustafa Kemal İlkokulu'nda tamamlamışım. İyi ki bu mahallenin çocuklarına dokunabilmişim. İyi ki sizler arasında iyi yerlere gelen öğrencilerimi yetiştirmişim. Bugünkü duygumu, <laughs> üzüntümü, sevincimi anlatamam. kırk yedi yılı dolduruyorum ve kırk yedi yıldır aynı okulda öğretmenim. Ve burada olmaktan da gururluyum. Hani, e, belki size şey gelecektir, e, aynı yerde aynı şeyi belki de, e, kolay geliyor diye yapılıyordur. Değil, bu çevrenin çocuklarına dokunmak beni o kadar mutlu etti ki. E, anlatabileceğim ne var bilemiyorum ama gördünüz coşkuyu, velilerime. Çok yıllar önce okuttuğum öğrencilerim vardı burada. Onların çocuklarını da okuttum. Torunlarımı okuttum diyeyim. Allah herkese nasip etsin diyeyim. Kendi sınıfım yoktu. Hani kendi öğrencilerim değildi. Ama onların bana bu derece sahip çıkması beni daha çok duygulandırdı. Yani kendi öğrencilerimi bırakmak elbette çok zor olacaktı. O yüzden bu destek sınıfı aldım. Ama bu çocukların bana bu kadar bağlanması inanın e, yani anlatılmaz bir duygu.